Hah. Ay.
Ben kaçtım.
Nereye?
İş görüşmem var.
Ne işi bu?
Anneme söylemiştim.
Sinan nerede?
Odada.
Ya kaç kere söyleyeceğim. Bu evde bu masaya birlikte oturulacak.
Tamam ben hemen çağrı vereyim.
Sen otur annem. Ben çağırırım şimdi Sinan'ı. Sinan.
Çok düşündüm ben, yapamam onu, vazgeçtim. Ya yapamayacağım dedim ya. Tamam, ben emaneti eksiksiz getireceğim size. Merak etmeyin. Görüşürüz.
Hayırdır? Ne emanetiymiş bu?
Bir şey yok abla.
Neden vazgeçtin söylesene.
Vazgeçtim işte abla. Önemli olan bu değil mi?
Aman iyi tamam. İşim gücüm var zaten. Hadi kahvaltıya.
Yemeyeceğim ben.
Kendin söylersin babama canım.
Oo, beyefendi teşrif ettiler sonunda. Otur.
Yok baba yemeyeceğim. Acil bir işim var benim.
Ya herkesin bir işi var ama kimsenin para getirdiği yok bu eve. Otur yemeğini ye, asabımı bozma hadi.
Baba aç değilim, yemeyeceğim.
Ne saklıyorsun sen?
Yok baba bir şey saklamıyorum.
Gel bakayım. Gel gel gel. Çıkar. Çıkar elini.
Ha Köksal! Köksal!
Baba ver onları bana. Baba lütfen ver.
Ne lan bu? Ne lan bu?
Sinan! Baba ne yapıyorsun?
Sen karışma kızım.
Ya Köksal ne yapıyorsun? Anlamadan dinlemeden vuruyorsun çocuğa.
Neyi anlamadan Hayriye? Uyuşturucu bunlar, uyuşturucu.
Sinan!
Konuşma.
Sinan!
Baba ver onları bana.
Sinan!
Ver onları bana.
Sinan! Sinan! Sinan!
Dur ama sen dur da.
Köksal bir durun!
Lan çek elini!
Emanet onlar.
Köksal!
Baba benim değil onlar. Anne bir şey söyle.
Tamam bak Köksal onun değil.
Yürü!
Dur, dur Sinan! Ay! Baba!
Baba!
Baba.
Tamam annem, tamam.
Kes sesini!
Sakin ol.
Ne yapacaksın?
Ne yapacaksın öyle mi? He? Ne yapacaksın biliyor musun? He? Adam olacaksın lan. Adam olacaksın.
Baba.
Kalk ayağa. Ayağa kalk. Kalk ayağa. Ayağa kalk. Ayağa kalk lan. Kalk lan ayağa! Kalk! Lan söyle bana lan. Kim verdi onları sana? Söyle kim verdi lan? He? Kim verdi lan onları sana? Kim verdi? Baba! Baba! Kullanıyorsun lan!
Baba yapma! Baba yapma! Dur! Dur, dur, dur!
Hep senin yüzünden Hayriye. Hep senin yüzünden. Bu çocuklar senin yüzünden bu hale geldi.
Baba dur! Baba dur, vazgeçti zaten söyledi.
Sen nereden biliyorsun?
Biraz önce odasında söyledi. Dur! Sinan! Sinan dur! Sinan! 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 Sinan dedim. Oğlum sen salak mısın? Ne yaptığının farkında mısın?
Ya abla yeter. Sen de vuracaksan burada bitsin şu sorgu artık.
Saçmalama. Kim zorladı seni bu işe?
Abla borçlarımız zorladı tabii ki. Borçlarımız.
İnsanları zehirleyerek mi kurtaracaktın bizi borçlarımızdan? Bu muydu bulduğun çözüm?
Ben de ondan vazgeçtim ya abla. Ama babam beni bir kere dinleseydi. Bir kere. Emanet dedim, geri vereceğim dedim, dinlemedi adam.
Ne yapacağız şimdi peki?
Ben hallederim, merak etme.
Sinan kim bunlar?
Abla ne yapacaksın kim olduklarını?
Bana bak, doğruyu söyle. Babam yakaladı, klozete attı de. Anlamazlarsa da beni ara, tamam mı? Tamam mı dedim?
Tamam abla.
Oh. Geç kaldım.